Merhaba arkadaşlar. Hayallerinize ulaşmak için ne kadar hazırsınız? Ya da kendinize küçük bir mola hediye etmeye ne dersiniz? Bugün size üç güçlü fikir sunacağım. Yeni bir alışkanlığı nasıl başlatırsınız? Başarının gerçek maliyeti nedir ve kendinize verebileceğiniz en basit hediye ne olabilir? Hadi başlayalım. Ama önce şunu unutmayın. Dikkatinizi sürekli bölerseniz ivme kazanmanız zorlaşır. O yüzden bu değerli dakikaları sadece kendinize ayırın ve hazır olun. Yeni bir alışkanlık başlatmak bazen göz korkutucu gelebilir, değil mi? Ama size bir sır vereyim. Başarının anahtarı küçük adımlarla başlamak. Kendinize şu soruyu sorun. En kötü günümde bile neye bağlı kalabilirim? Mesela ben bir ara koşuya başlamak istedim. Ama büyük hedefler koyup yorulmak yerine sadece ayakkabılarımı giyip kapıya çıkmayı hedefledim. Bu bile bir başlangıçtı. Peki nasıl yapacaksınız? Bir arkadaşım bana bir gün şunu sordu. Bir hedefe ulaşmak istiyorum ama maliyeti ne kadar? Bu soru beni çok düşündürdü. Hepimiz büyük hayaller kurarız ama asıl mesele, o hayallerin bedelini ödemeye hazır mıyız? Para, zaman, enerji, başarının bir maliyeti var. Ünlü girişimci Estée Lauder şöyle diyor. Hedefiniz ister büyük ister küçük, ister görkemli ister basit olsun, başarının o hedeften ayrılmamaktan geldiğine her zaman inandım. Lauder, bir kozmetik imparatorluğu kurarken tüm dikkatini hedefine odakladı. Peki siz ne kadar ödemeye hazırsınız? Mesela, ben bir projeyi bitirmek için hafta sonlarımı feda ettim. Ama karşılığında o tatmin duygusu paha biçilemezdi. Başarının maliyeti üç şeyle ölçülür. Zaman, bir dil öğrenmek mi istiyorsunuz? Günde otuz dakika ayırmanız gerekebilir. Enerji, mental ve fiziksel olarak kendinizi hazırlayın. Fırsat maliyeti. Bir şeye odaklanırken başka nelerden vazgeçiyorsunuz? Şimdi kendinize sorun. Hangi hedef için ne kadar ödemeye hazırsınız? Yorumlarda yazın, konuşalım. Bazen en büyük hediye, kendinize bir an durup nefes alma izni vermektir. Şunu deneyin, yaptığınız işi bırakın. Gözlerinizi kapatın. Önümüzdeki altmış saniye boyunca sadece nefes alın. Bu kendinize verebileceğiniz en basit ama en güçlü hediye. Paulo Coelho'nun dediği gibi, nehre düşerek değil, suyun altında kalarak boğulursunuz. Hatalar yapabilirsiniz ama önemli olan o hataların içinde takılı kalmamak. Ben yoğun bir günün ortasında bir dakika nefes aldığımda her şeyin daha net göründüğünü fark ettim. Hadi şimdi deneyelim. Videoyu duraklatın ve altmış saniye boyunca sadece nefes alın. İşte bu kadar. Yeni bir alışkanlık başlatmak için küçük adımlarla başlayın, başarının maliyetini değerlendirin ve kendinize nefes alma hediyesi verin. Unutmayın, her büyük yolculuk tek bir adımla başlar. Siz hangi alışkanlığı başlatmak istiyorsunuz veya hangi hedef için ne kadar ödemeye hazırsınız? Yorumlarda paylaşın. Okumayı sabırsızlıkla bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.